Başla.
Simsak çakacağım.
Selamünaleyküm sevgili dostlar. Şu an Giresun'un Espiye ilçesinin Yağlıdere mevkiindeyiz.
Simsak.
Arkamda görmüş olduğunuz sular, tepedeki şey bayraklı olan yer Andos Kalesi. Andos Kalesi. Bu kalenin tarihine bakarsak eğer milattan önce 1300'lü yıllarda yapıldığı tahmin ediliyor. Giresun merkez ile Espiye arasında 32 kilometre Andos Kalesi. Sakarya mahallesinde bulunmakta burası. Evet. Tepeye doğru çıkalım. Araçla buraya kadar gelebiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Bismillah, bekle. Burada her türlü yılan da olur, böcek de olur. Pişt, bekle.
Ama niye korkutuyorsun insanı?
Burası doğa kızım. Bekle oğlum. Elimi tut, gel buraya. Şişt. Buradan.
Hadi gelsene.
Beni bekle.
Neden? Aa, gördün mü? Çok güzel çıktı.
Aşağı yukarı 300 basamak var. Çanak kırıldı mı çanak?
Kırdım.
Ne yapacağım o zaman ben?
Ağla. Hadi baba ağla. Ben
Yok, az daha yürüyeceğiz.
Ama baba çok şey.
Ne?
Baba beni sırtında taşıyabilirsin, yoruldum.
Başka emrin?
Sırtında taşıyabilirsin gibi koş baba.
Hem sırtıma bin hem de şahit gibi koşayım ha. Sen beni ne sandın? Süpermen mi sandın?
He, sandım.
Çok dik merdivenleri var. Aşağıya bakarsanız bence 300 basamaktan fazla burası. Heh. Evet, düzlüğe geliyoruz. Patika yolu gibi.
Bir tane
Evet. Şuraya çıktım, geldik. Bekle.
geldik mi?
Hı hı.
O kadar mıydı?
Evet.
Baba böyle geçsin. Ama neyse.
Görmüş olduğunuz gibi.
Baba gelmeyeceğim.
Buradan manzara da efsane.
Aa, daha küçük söylüyor.
Evet. Hadi girelim. Kaleye. Bekle.
Buradan da. Gördün mü, kaleye çıktık ama biraz kalacak.
Bekle oğlum.
Neden? Baba ne taraf kale?
Hadi gelin arkamdan yürüyün.
Ama baba kale olsun.
Ayrı ayrı yerlerde gitmeyin. Burada çok yılan olur. Yılan burada fazla olur. Ayrı ayrı gitmeyin. Arkamdan gelin direkt. Evet, bayrağımız. Ortada ev gibi bir şey var. He, içine su deposu koymuşlar. Ama ne amaçla koymuşlar bilmiyoruz. Yani bu sorun yapıldığı belli. Kale vasat durumda. Bir bayrak koymuşlar. Bir de sağına sola bir tane ışıklandırma koymuşlar. Hepsi bu. Ne kadar yüksek görmüş olduğunuz gibi. Araçlara bakın. Sinek gibi görünüyor buradan. Manzara fevkalade. Buradan devam edelim. İleriye doğru. Burada eski bir harabe var. Bu yeni yapı değil. Belli ki o zamanlardan artık nöbet kulesi olarak mı kullanıldı Allah bilir. <clears throat> Harabe.
Tamamıyla bozulmuş durumda. Büyük ihtimalle nöbet kulesi gibi kullanıyorlardı burayı. <clears throat> Of, Allahu Ekber. Şu yüksekliğe bakın. Uhu. Şu oyuşluk nedir acaba? Böyle hilal gibi. Ağzı kapalı hilal gibi duruyor. Ne amaçla? Herhalde burada nöbet tutuyorlardı. Kule gibi. Oha. Burası bir kertenkele. Bu bir ceviz ağacı. İlginç. Her tarafta fındık görüyorduk. Burada ceviz ağacı gördük. Ve güller, beyaz güller. Maşallah şu karşı tepelere bakar mısınız? Oradan nasıl bir yol gidiyor, nasıl gidiyorlar anlamıyorum. Hem de çok yüksek hakim tepelerde. Yanlarında hiçbir şekilde, yakınlarında ne market ne bakkal. Hayır, buralarda bile yok yani. Bu aşağılarda bile yok ki orada ne gezsin. İlginç. Helal olsun yani orada yaşayanlara. Beceremezdik herhalde.
Evet, Andos Kalesi bu kadar. Çok büyük bir kale değil. Ama şu ortadaki otlar bir temizlenip şu surların kenarları güzel bir renkli ışıklandırma olsa, yol yapılsa, şu ortada güzel bir çay bahçesi gibi bir şey olsa, burası turizme kazandırılsa efsane olur. Hem bu tarih yok olmuş olmaz, hem de ekstradan katkı olur. Buna Espiye Belediyesi'ne, Giresun'a. Andos Kalesi gezimiz bu kadar. Hayırlı günler dileriz. Bizi izlemeye, videolarımızı beğenip yorum yapmaya devam edin.